Herkese merhaba. Türk dilini ve edebiyatını insanlara sevdirmek için harika paylaşımlar yapan çok kıymetli bir ismi bugün YouTube kanalımda misafir ediyorum. Sevgili Reyhan Çınar, kıymetli hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Estağfurullah, hoş bulduk. Ben de safa buldum ama mahcup da oldum şimdi bu kadar güzel söze muhatap olunca.
Hak ediyorsunuz, fazlasını hak ediyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Yaptığınız paylaşımlardan ben öncelikle kendim çok faydalanıyorum. İnsanlara da gönderiyorum. Özellikle konuşmalarıma daha fazla dikkat etmeye gayret ediyorum. Öğrenecek çok şeyimiz var paylaşımlarınızdan. Takip etmeyenler varsa da İstanbul Türkçesi hesabını hemen takibe almalarını çok tavsiye ediyorum. Bir de hocam biraz önce sizinle sohbet ederken program öncesinde bir programınızı izlediğimi söylemiştim.
Sağ olun.
Orta Yol isminde.
Evet.
O da çok farklı açılardan <laughs> bence izlenmesi gereken bir program. Z kuşağından bir gençle birlikte onun konuşmaları üzerinden bir imtihan geçiriyorsunuz.
İmtihanımız. <chuckles> Evet, sabır, sabır imtihanı.
Sabrınıza hayranım.
Ama işte bir orta yol bulmaya çalışıyoruz.
Çok kıymetli bir program bence.
O bakış kıymetli. Evet, ya bir orta yolda buluşmamız lazım. Bu gençler aman ne kötüler, ne biçim konuşuyor bunlar da ahlak yok, edep yok, dilin kaşını gözünü yarıyorlar deyip onları dışlarsak kaybederiz. Yeni nesille bütün bağımız kopar.
Evet. Maalesef.
Onları biz iyiye, güzele, doğruya sevk edeceğiz ama önce anlayacağız. Bir orta yolda buluşmaya çalışacağız işte.
Bence bu noktada çok örnek bir program olmuş. Emeklerinize sağlık.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Şimdi biz bugün aslında okulumuzda bir TEDx etkinliği gerçekleştirdik. Nezaket temalı. O kapsamda sizleri konuşmacı olarak davet ettik. Harika paylaşımlarda bulundunuz. Şimdi orada bahsetmiş olduğunuz şeylerden birazcık yola çıkarak böyle bir girizgah yapayım isterim.
Çok teşekkür ederim.
Siz matematiğe ilgisi çok yüksek olan, hatta matematiği de çok seven bir kişiymişsiniz, öğrenciymişsiniz.
Evet.
Edebiyata olan bu ilginiz nasıl oluştu? Böyle birazcık da hayat hikayenizden bize bahsederek bir giriş yapalım mı kıymetli hocam?
Şimdi efendim eskiden bunlar böyle keskin çizgilerle ayrılmazdı ki. Ben sayısalcıyım, sözelciyim, böyle bir ayrım yoktu. Hani fen vardı, fen matematik, Türkçe matematik, bir de hani sözel bölümler diye ayrılırdı ama bu kadar keskin hatlar yoktu. Ben matematiği de çok seviyordum, edebiyat ve felsefeyi de çok seviyordum. En sevdiğim alanlar bunlardı. Veya mesela ortaokulda ben 4 yıl özel İngilizce dersi alırdım. Bir hocam vardı, Allah rahmet eylesin, Şerif Atilla. Bana İngilizce dersi vermeye gelirdi ama Murat Sertoğlu'nun Atçalı Kel Mehmet Efe'siyle ortaokulda bana roman okutmaya başladı Türkçe.
Harika.
Önce ana dilini, kendi dilini çok iyi bileceksin. Ondan sonra yabancı bir dili hakkıyla öğreneceksin.
Ben roman okuma alışkanlığımı İngilizce hocam sayesinde edindim bakın.
Çok kıymetli bir şey söylediniz. Ülkemizde de malumunuz yabancı dille ilgili çözülemeyen bir problem olduğu söylenir. Benim de hep iddia ettiğim şey buydu. Biz önce ana dilimizi nitelikli bir şekilde öğrenmeliyiz ki yabancı dili de daha rahatlıkla öğrenelim. Zaten günlük kullandığımız kelime sayısı çok az.
İnsanın içi acıyor, evet.
Yabancı dilde o yüzden de bence konuşamıyoruz. Çok önemli bir yere vurgu yaptınız.
Ana dilini önce hakkıyla çok iyi bileceksin ki ondan sonra yabancı bir dili öğren, muhakeme et, mukayese et. Mesela kelimelerin etimolojik bazı ortak noktaları var.
Evet.
Mesela İngilizce ile Farsça arasında vardır. Veya aynı kökten işte Yunanca'dan veya Latinceden alınmıştır. Oradan Arapçaya geçmiştir, Arapçadan Türkçe'ye geçmiştir veya Türkçeden diğer dillere. Bu aslında matematiği de çözdüğünde zaten bir anda pek çok dile de hakim olma imkanına kavuşuyorsun.
Hı hı.
Bir de ana dil diyoruz değil mi bakın?
Evet.
Ana dil. Çünkü anneden öğrenir çocuk dilini. Burada annelere çok büyük bir milli sorumluluk düşüyor aslında.
Doğru.
Anne daha karnındayken bebeğiyle konuşmaya başlar. Bebek doğar, baba öyle değildir ama anne sürekli konuşur, yemek yedirirken, emzirirken, altını değiştirirken hep bir iletişim, konuşma halindedir çocukla.
Hı hı.
Muhabbet konuşmayla beslenir orada, anne muhabbeti, sevgisi, şefkati. Dolayısıyla annenin kullandığı kelimeler, ifadeler, cümle yapıları doğrudan çocuğun zihnine işler. O yüzden ana dilidir.
Evet.
Annelerin konuşmaları bunun için çok büyük önem arz ediyor. Anne konuşurken, bir cümle kurarken eğer düzgün kelimelerle, düzgün bir artikülasyonla, vurgularla konuşursa çocuk o sesleri duyarak büyüyor. Evin içinde anne baba veya diğer gelen misafirle, kardeşlerle, akrabalarla iletişimde kullanılan dilin güzelliği eğer istediğim seviyedeyse çocuk da o dille muhatap olarak yetiştiği için zaten gayri ihtiyari ister istemez o güzel dille konuşan bir insana dönüşüyor. Benim en büyük avantajım, hep onu söylerim, ben babaannem ve dedemle aynı evde birlikte büyüdüm.
Çok doğru.
Bizim dönemimizde çok çekirdek aile yoktu.
Evet. Yoktu tabii büyüklerle.
Büyüklerle birlikte aynı evde yaşanırdı. Üsküdar'da yaşıyorduk. Ben daha ortaokulda eski yazıyı dedemden öğrendim. Daha ortaokul öğrencisiyim ki bir de ben 5,5 yaşında başladım. Hani küçük başladım okula. Beyitleri ben dedemden öğrendim. İlk beyitleri dedemden ezberletti bana, öyle öğrendim. Evde babam kurra hafızdır benim. Evde sürekli bir musiki, makam, Amir Ateşler, Kani Karacalar dinlenirdi.
Maşallah.
Böyle bir aile ortamında büyüyünce zaten sizin bozuk bir Türkçeyle konuşmanız mümkün değildi. Argo konuşamazdınız. Bana küfret deseler, geçen bir yerde daha bunu söyledim. Küfredemezdim çünkü bilmiyordum ki nasıl küfredilir. Bunları hiç duymuyorduk.
Çok kıymetli hocam.
Onun için aile içindeki dil, görgü kuralları doğrudan çocuğa ve onun karakterine, şahsiyetine nüfuz ediyor.
En kıymetli yerimiz, belki de ıskaladığımız yer bence burası.
Evet. O zaman sizin bu edebiyata olan, musikiye olan ilginiz birazcık da o anneanne, babaanne, dede onlarla beraber, yaşadığınız ortamla beraber oldu diyebilir miyiz?
Tabii. Tabii ki onlarla
Evet.
öyle bir aile ortamında, öyle bir mahfilde beslenince tabii ki ister istemez sizin ruhunuza da bunlar sirayet ediyor.
Hı hı.
Bir gün ortaya çıkıyor bir şekilde.
Evet.
İşte az evvel dediğiniz gibi matematik benim en sevdiğim ders ama edebiyatı da hep çok sevdim. Hep matematik soruları çözmeye bayılırdım fakat sonra edebiyat okumak istedim.
Evet.
Öğretmenliği hiç düşünmedim. Edebiyat, felsefe, böyle bu alanlarda bir şeyler yapayım istedim ama bir baktım kader beni öğretmenlik ve sunuculuk, işte hitabet, diksiyon bu alanlara sevk etti.
Şu anda siz aynı zamanda lisede Türk Dili ve Edebiyatı derslerine de giriyorsunuz değil mi?
Edebiyat hocalığına devam ediyorum. Evet, o bir yandan devam ediyor.
Şu anda bir taraftan o devam ediyor. Bir de diğer taraftan da o paylaşımlar, sunuculuk.
Paylaşımlar, sunuculuklar.
Peki musikiyle ilgili de yaptığınız çalışmalar var mı? Geçen sanki öyle bir şeyler görmüştüm.
Şöyle, böyle büyük bazı konserlerin sunuculuklarını yapıyorum. Musiki, ben ney üflüyordum üniversitede, ney dersleri aldım. Sonra rebap çaldım, rebap dersleri aldım. Biraz nazariyat, solfej dersleri de aldım üniversite öğrenciliği dönemimde ama benimki kendime yetecek kadar. En azından aşinalığım var, bilirim az çok bir eser dinlediğimde hani kimin eseridir, makamı nedir onu tanıyabilirim. O kadar.
Hocam biraz önce nezaket temalı konuşmanızda özellikle bir insanın, işte biz sayısalcı, sözelci diye ayırıyoruz ve orada büyük hatalara belki sebebiyet veriyoruz ama ne iş yaparsa yapsın bir sanat dalıyla ilgilenmesi, edebiyatı okuması, edebiyat eserlerini okuması, şiirle, resimle ilgilenmesine dair çok güzel bir mesaj vermiştiniz. Buradan da bizi izleyenlere de bu kanal aracılığıyla da yine böyle bir mesaj göndermek isteseniz neler söylemek istersiniz? Yani neden bunu tavsiye ediyorsunuz? Ne katıyor insana edebiyatla ilgilenmek, musikiyle ilgilenmek?
İnsanı insan yapıyor işte.
Evet.
Robotlaşmaktan kurtarıyor. Öbür türlü biz çok iyi matematik bilen, çok iyi fizik veya kimya veya işte astronomi bilen robotlar yetiştiriyoruz. Farkında mısınız? Bakın hem bunu yapıyoruz, ondan sonra bu yeni yetişen nesil neden bu kadar ruhsuz diyoruz.
Evet.
Hiç merhamet yok bunlarda, şefkat yok, hiç benim halimden anlamıyor, empati kabiliyeti yok. Olmaz tabii, sen onun insani tarafını beslemiyorsun ki. Ha babam soru çöz, test çöz. Bir kere ben test sistemine de, böyle test sınavlarına da çok karşıyım.
Evet.
Yani yıllarca edebiyat dersinde bile testle sınav yaptılar Abdulkadir Bey.
Maalesef.
Yani böyle bir vehamet olamaz bakın. Çocuklar cümle kuramıyor. En fazla 3 kelimelik cümle kurabiliyorlar. Hani bizim ilkokulda okuma yazmayı öğrenirken kurduğumuz cümleler gibi.
Hatta şu an belki de sosyal medyanın da etkisiyle cümleler bile yok, kelimeler bile yok, harfçikler
Kısaltma.
Ma'lar, değil mi?
SLM, NBR, <chuckles> ok, her şeye ok.
Ok, her şeye ok mesela.
Yani gitgide zayıflayan bir dilimiz var ve bu bence toplumsal yaşama da sirayet ediyor. Şimdi baktığınız zaman nezaket konuşuyoruz. Aslında ilk başta dilde başlıyor nezaket. Dile hakim olmayınca, kullandığınız dil körelince, kelimeler bile artık böyle anlamını yitirmeye başlayınca bu sefer toplumda da aslında yaşadığımız bu sıkıntılar, tahammülsüzlükler, sabır konusunda yaşadıklarımız bizi rahatsız etmeye başlıyor. Bunun arasındaki ilişkiye dair neler söylemek istersiniz hocam? Yani kullandığımız dille yaşadığımız hayat içerisinde gördüğümüz o negatif, olumsuz davranışlar diyelim arasında nasıl bir ilişki var hocam?
Şimdi bir kere dil bir milleti millet yapan en kıymetli unsurdur, değil mi? Bakın, bir millet devletsiz kalabilir.
Evet.
Tarih boyunca bunun nice örneği vardır. Tamamen dağılabilir ama eğer o milletin dilini konuşan insanlar hala varsa o millet ayaktadır.
Evet.
O milleti yok etmemişsinizdir. Dil sadece hani meramını anlattığım bir araç değildir. Dil bir milletin bütün bir karakterini ortaya koyar. O milletin hayata bakışı, insana bakışı, yaratılışa, evrene, kainata bakışı, duruşu, bütün o milli mizacını ele verir ifadeler, deyimler, atasözleri.
Hı hı.
Şimdi bu insan için de böyle.
Hı hı.
Biz dili neden bu kadar önemsiyoruz? Çünkü atalarımızın bütün bu karakterini devşiriyoruz. Şahsiyetini, hayata karşı duruşunu. Onu biz yeni nesillere dil vasıtasıyla aktarıyoruz. İnsan da bir insanın şahsiyetini konuşmasıyla tanırsınız. Kullandığı cümleler, gösterdiği özen, ifade biçimi, mesela ben dili, ben dili gibi böyle bir takım hani kişisel gelişimcilerin kullandığı ifadeler var.
Hı hı.
Aslında aynı şeyi söylüyor onlar da.
Evet.
Hani orada sürekli kendinden bahseden bir insanın ne derece belki egoist, sadece kendini önceleyen bir tip olduğu gibi çıkarımlar yapıyorlar ya. Evet, dil bizi ele verir. Sonra siz konuşmanızla birlikte karşınızdakinin nezdinde bir intiba bırakır ve saygı uyandırırsınız. Benim karşımda böyle ya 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 konuşan, iki kelimeyle ok, mük böyle konuşan bir tip ne işle iştigal ederse etsin, hangi makamda mevkide olursa olsun ben ona saygı duyabilir miyim?
Hı hı. Doğru söylüyorsunuz.
Ama karşındaki belki son derece toplum nezdinde vasıfsız biridir ama öyle güzel konuşuyordur ki içi dolu dolu, o benim için dünyanın en kıymetli makamına layık insandır.
Evet. İnsan aslında kendi değerini de bir nevi konuştuğu dille de ortaya koymuş oluyor.
Elbette.
Ve gitgide de böyle gördüğümüz, biraz önce verdiğiniz örnekteki gibi gençlerin sayısı da artıyor diyoruz ama bir taraftan ben programlarda hep pozitif taraftan da böyle mesaj vermeye çalışıyorum. Bu edebiyata olan ilgisi gençlerin sizce nasıl? Bir de bu konuya olan ilgilerini arttırmak adına bizi genellikle bu kanalda anne babalar ve eğitimciler daha fazla izliyor. Onlara neler tavsiye etmek istersiniz kıymetli hocam?
Burası biraz işte karanlık bir tablo çizilebilir bu noktada.
Yaralı <chuckles> Hı hı.
Çünkü gençlerimize edebi eser okutmakta çok zorlanıyoruz.
Evet.
Çünkü ellerinde sürekli bir görsel var, değil mi?
Evet.
Hep görsel, bir şeyleri görerek ve tasavvur etmeden, zihinde canlandırmadan anlamaya, öğrenmeye alışmışlar. Akıllı tahta diye bir şey icat oldu. Ben öğretmenlik bozuldu diyorum.
Evet. <chuckles>
Akıllı tahtadan açıp da oradan çocuklara bir dersin anlatımını görsellerle dinlettirmek, böyle öğretmenlik, böyle eğitim olmaz. Bir hoca sadece dersiyle ilgili bilgiyi vermez ki o çocuğa. O bilgiye artık her yerden erişebilir çocuk. Bana ihtiyacı yok.
Hı hı.
Öğretmenin o konuyu anlatırken sevdirebilmesi, kurduğu cümlelerle, ifadelerle, kelimelerle dilini sevdirmesi, duruşuyla, üslubuyla örnek olması, görgüsünü aktarmasıdır kıymetli olan.
Evet.
Bunu hiçbir yapay zeka veremez bakın.
Evet.
Ama o konuları herkes anlatır, sana ihtiyacı yok.
Belki burada da tabii işte eğitim öğretim farkı da belki. Biz birazcık öğretim odaklı bir
İşte öğretmenin buraya dikkat etmesi lazım.
Aslında ben bundan da yola çıkarak öğretmen kavramını da irdelemek gerektiğini düşünüyorum. Yani biz milli eğitim sisteminde öğretmeyi inanılmaz odağa almışız. Eğitim sanki böyle birazcık ikinci tarafta kalmış. Muallim dediğimiz şahsiyete de öğretmen kelimesini <chuckles> evet ikame edince de sanki birazcık dildeki o değişiklikten kaynaklı da odak biraz kaymış gibi geliyor bana.
İkame etmişiz karşısına.
Yani hal diliyle öğretmenin örnek olması, evet.
İşte öğretmen hem muallim olacak, hem mürebbi, mürebbiye olacak, hem terbiye edecek çocuğu, hem ilim öğretecek, hem görgü öğretecek.
Evet. Evet.
Sadece bilgi de değil.
Evet.
Bir işte saygı duyacak size bakın.
Evet.
O çok kıymetli. Şimdi ben öyle görüyorum ki örneklere denk geliyoruz. Öğrenci saygı duymuyor ki karşısındakine.
Maalesef.
Saygı duymadığı bir insanın hiçbir anlattığına itibar edemez ki.
Hı hı. Çok doğru söylüyorsun.
Hem sevecek hem sayacak. Samimiyetini görecek çocuk. Bir kere öğretmen de çocuğu sever. O sevgiyi ona hissettirir ve karşısında da saygı uyandırırsa çocuk zaten o ne dese almaya çalışıyor. O açık, bütün algıları açık ama sevmiyor, haz etmiyor, saygı da duymuyor.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Ne alabilir ki senden? Hepsini reddeder, bilakis iter. İşte o yüzden öğretmenlik başka vasıfları da haiz bir meslek. Sadece o alanda iyi olmak yetmez.
Çok haklısınız hocam. Bu güzel sohbetin tadı damağımızda kalsın diye ben böyle çok uzatmadan son bir soru sormak istiyorum.
Buyurunuz.
Kıymetli hocam, o edebi eserlere olan öğrencilerimizin aşkını artırmak adına, özellikle de lisedeki gençlerin bu konuya birazcık daha muhabbetini artırmak adına, böyle sizin hayatınızda çok önemli yer eden eserler oldu mu? O kitaplardan tavsiye edebileceğiniz başlangıç olarak, dili de çok ağır olmayan belki, okuduğu zaman böyle hoşlarına gidebilecek, o zevki böyle birazcık Ağızlarına bal çalmak gibi tabir edilir ya.
Hı hı.
O anlamda böyle sevdirebilecek eserler var mıdır? Böyle birkaç eser tavsiyeniz?
O kadar çok ki tabii.
Zor bir soru biliyorum ama.
Çok eskiye gitmeyip sadece hani Milli Edebiyat sonrası Cumhuriyet dönemi yazarlarımızı ve şairlerimizi okusalar ona razıyız şu an.
<chuckles> Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. O bile yeterli.
Çünkü o dönemin dili de çok güzel. Tam o hani artık billurlaşmış, kristalleşmiş güzel bir İstanbul Türkçesidir.
Evet. Evet.
Mesela ben Peyami Safa'dan çok kelime öğrenmişimdir.
Hı.
Peyami Safa benim için çok özeldir. Ahmet Hamdi Tanpınar hakeza.
Evet.
Samiha Ayverdi. Ahmet Kabaklı merhumun Samiha Ayverdi için şöyle bir cümlesi vardır. Bir gün Türkçe yeryüzünden tamamen silinse, kaybolsa, bir tane bile Türkçe konuşan insan kalmasa, sadece Samiha Ayverdi'nin eserleriyle Türkçe yeniden inşa edilir. O derece üst düzeyde bir dili vardır Samiha Hanım'ın.
Hı hı.
Çok bilinmez belki ama çok hoş bir Türkçedir. Safiye Erol mesela, bayılırım onun da üslubuna, diline. Refik Halit Karay, muhteşem bir Türkçe. Ömer Seyfettin okusunlar diyorum ama artık Ömer Seyfettin bile ağır geliyor maalesef çocuklarımız.
Evet. Maalesef.
Biz onlarla büyüdük ama bugünün nesilleri, yani okla mükle konuşan, 50 kelimeyle iletişim kuran çocuklar için ağır bir dil. Ama başka türlü de kelime öğrenilmez. Bakın ben Peyami Safa okurken benim de bilmediğim, ilk defa karşılaştığım kelimeler olurdu. Temayüldü, istihaleydi, müphemdi ilk aklıma gelenler. Ben bunları Peyami Safa'dan öğrendim.
Hı hı.
Yazardım, kelime defterim vardı. O yüzden şimdi YouTube'da Kelime Defteri diye bir program yapmaya başladım. Kelimelerin hayat hikayesini anlatıyorum böyle edebi eserlerle birlikte.
Çok güzel.
Kelime defterim vardı, oraya yazardım her yeni öğrendiğim kelimeyi anlamıyla birlikte. Sonra bir de ben sevdiğim yazarları külliyatıyla okurdum, bütün eserlerini. Diğer romanlarında da aynı kelimeler çıktıkça karşıma ne olurdu?
Hı hı.
Bir bakmışım ben artık müphemi, işte temayülü, istihale gibi oradan öğrendiğim kelimeleri kullanmaya başlamışım.
Daha rahat anlıyorum.
Tanpınar'dan da hakeza çok kelime öğrenmek mümkün. Yakup Kadri, Yahya Kemal, Akif çok büyük bir insan benim için ama Akif'in de tabii dili çok ağır gelebilir.
Evet.
Belki belli başlı eserlerini ezberlemek lazım. Bir de mesela o bahsettiğim az evvel İngilizce hocam bana bazı cümleler ezberletirdi, şiirler ezberletirdi İngilizceden. Önce Türkçeden ezberletirdi. Bir dili en güzel, en veciz, beli kullanmanın temel şartı derdi, o dile ait mısralar, vecizeler ezberlemektir. Nice bana böyle mesela Ziya Paşa'nın çoğu beytini bana o İngilizce hocam öğretmiştir, ezberletmiştir.
Evet.
Hani böyle darb-ı mesel gibi olmuştur ya Ziya Paşa'nın nice beyti atasözü gibi olmuştur.
Evet, doğru.
Ben de öğrencilerime 25 yıldır ben edebiyat hocalığı yapıyorum. Mutlaka her sene böyle birkaç şiir ezberletirim.
Evet.
Şiir ezberlemek çok önemli. Çünkü bir yerde tıkanırsınız, hop imdadınıza yetişir o şairin mısrağı. Oradan ilhamla, aynı mısrağı söylemeseniz bile oradan ilhamla bir mecaz, bir imge kullanırsınız. Konuşmalarınız böylece güzelleşir, ifadelerinizin tadına doyulmaz. Yardımınıza koşuverir o mısralar, vecizeler. Yahya Kemal'den de hakeza böyle mısralar, beyitler ezberlenebilir.
Hı.
Fuzuli'nin mesela sade beyitlerinden ezberlenebilir. Nedim'in böyle çok güzel İstanbul Türkçesi, arı bir Türkçeyle çok güzel beyitleri vardır.
Hı hı.
Yunus'un dili zaten zirve Türkçe yani.
Çok doğru.
Yunus'un ben çocukluğumda Dede Korkut Hikayeleri ve Yunus Divanı, bu ikisiyle büyüdüm. Okuma yazmayı öğrendikten sonra sürekli bunları okurdum. Dede Korkut Hikayelerini ezbere bilirdim neredeyse. Yunus şiirleri de öyle. Babam özellikle onları hep okuturdu bana.
Hı hı.
Yunus'un dili tabii zirve. Keşke ondan da böyle ezberletebilsek çocuklarımıza.
Bu eserleri okullarda da çok daha fazla okutmak dileğiyle diyorum.
Eyvallah. Tabii sayamadığım şu an ilk aklıma gelen isim ama Tarık Buğra, Kemal Tahir, hepsini
İnşallah. Evet, çok. Hocam çok çok o kadar güzel isimleri zikrettiniz ki burada hepsini de güzel bir şekilde anmış olalım. Türk Edebiyatı'na kattıkları eserlerle ilgili gerçekten hepsini rahmetle analım.
rahmetle analım hepsini. Evet.
Çok kıymetli hocam. Sizinle sohbete doyum olmaz.
Estağfurullah.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Bu konuyla ilgili dertlenen insanların sayısının da artmasını diliyorum.
Amin.
Ve tüm bizi izleyenlere de kıymetli hocamın özellikle Instagram'da yaptığı paylaşımları takip etmelerini çok tavsiye ediyorum. İstanbul Türkçesi hem kullandığımız dili hem düşünce ufkumuzu geliştirmek konusunda bence çok kıymetli bir kaynak. İyi ki varsınız. Tekrar teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.